Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. TYT konularına yönelik çalışmalarımıza ve videolarımıza devam ederken aynı zamanda AYT'de de eksiklerimizi artık yavaş yavaş kapatma zamanı geldi ve ben de sizinle AYT konularını birlikte işleyelim istiyorum ve AYT konularında video yüklemelerini yapmaya başladım. Bugün de sizinle sinir sisteminin yapısı, görevi ve işleyişinin birinci videosuyla karşınızdayım. Bu konu anlatım videomuzda arkadaşlar nöronun yapısı, nöronun çeşitleri ve nöronun ve sinir sisteminin işleyişinden bahsetmeye başlayacağım. Birinci bölümde bundan söz ettikten sonra ikinci bölümünde de nöronda impuls oluşumu ve sinapslarda uyarının geçişinden söz edeceğim. Şimdi dilerseniz konumuzu işlemeye başlayalım. Yalnız TYT'de yaptığım bilgilendirmeyi müsaadenizle bir kere daha hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğimiz gibi eğitim videoları ekranda yazının fazla olduğu videolar. Fakat işitme engelli arkadaşlarımızın ya da çeşitli fiziki koşullardan dolayı mikrofonun sesi kapalı olarak dersi takip etmek isteyebilen arkadaşlarımızın eğitim koşullarımızdan daha kolay yararlanabilmesi için sizlerin de müsaadenizle bu ve bundan sonraki videolarımda ekranın altında altyazı ekleyeceğim. Buna ulaşabilmek için, altyazıya ulaşabilmek için altyazı simgesini tıklamanız yeterli olacaktır. Şimdiden hassasiyetinizden ötürü hepinize teşekkür ediyorum ve dilerseniz dersimize geçelim istiyorum. Hepinize iyi dersler diliyorum. Arkadaşlar, canlılığın devam edebilmesi için gerek vücudumuzdaki iç uyarıların algılanması ve gerekse dışarıdan gelen uyarıların algılanması ve bunlara tepki gösterilmesi tamamen denetleyici ve düzenleyici sistem adını verdiğimiz sistemle gerçekleşecektir. Denetleyici düzenleyici sistem, duyu organları, sinir sistemi ve endokrin sistem yani hormonal sistemden meydana gelmektedir. Ve bu üç tane sistemin, üç tane yapının birbiriyle uyumlu şekilde çalışmasıyla birlikte vücudumuzdaki olayların denetlenmesi ve düzenlenmesi söz konusu olacaktır. 11. sınıfta göreceğimiz sistemlerin birbirleriyle uyumlu şekilde çalışmasının bize sağladığı en büyük avantaj vücudumuzda iç dengeyi yani homeostaziyi korumaktır arkadaşlar.
Bugün sizlerle denetleyici ve düzenleyici sistemin ilk yapısını oluşturan, ilk basamağını oluşturan sinir sisteminin belli bir bölümünden bahsedeceğiz. Yapısından söz edeceğiz, görevinden bahsedeceğiz ve işleyişinden söz edeceğiz arkadaşlar. O zaman şimdi sinir sistemini oluşturan sinir dokuyu tanıyarak başlayalım. Sinir doku, nöron adını verdiğimiz sinir hücrelerinden ve bununla birlikte nöronların arasını dolduran nöroglia ya da glia hücresi olarak adlandırdığımız hücrelerden meydana gelecektir. İlk olarak nörogliadan söz edecek olursak ya da kısaca glia hücrelerinden söz edecek olursak, glia hücrelerinin birçok çeşidi bulunmaktadır arkadaşlar vücudumuzda. Ve genelleme yapacak olursak nöronlar aralarında nörogliaları bulunduracaktır. Yani nöroglialar nöronların arasında bulunan yapılardır. Bununla birlikte ara madde görevini yapmakla birlikte nöronlara desteklik sağlayacaktır. Nöronların besin ve oksijen bulmasını temin etmesine yardımcı olacaktır. Bazı nöroglia çeşitleri nöronların etrafında koruyucu bir kılıf oluşturacaktır. Yine ortamın konsantrasyonunu kontrolünü yapacaktır ve merkezi sinir sisteminde hastalık etkenlerine karşı bir savunma sistemi oluşturacaktır ve böylece merkezi sinir sisteminin birçok rahatsızlıkla, hastalıkla ya da patojen maddeyle mücadele edebilmesini arttıracaktır diyoruz. Ve sıra geliyor nöronların arasını dolduran glialardan bahsettikten sonra esas sinir dokuyu oluşturan nöronu yani sinir hücresini tanımaya. Arkadaşlar, bir nöron 3 temel kısımda incelenir. Bunlar hücre gövdesi, dendrit ve aksondur. Şimdi dilerseniz şeklimizin üzerinde bu bölgeleri yorumlamaya başlayalım. Hücre gövdesi nöronun temel kısmını oluşturan yapıdır arkadaşlar. Ve hücre gövdesinde birçok organel bulunmaktadır. Endoplazmik retikulum, mitokondri, ribozom gibi organeller bulunmaktadır. Fakat lütfen şunu unutmuyoruz. Nöronda sentrozom yoktur. Ve sentrozom olmadığından dolayı sinir hücreleri bölünme özelliklerini kaybetmiş olan hücrelerdir. Çünkü iğ ipliklerini meydana getirecek olan sentrozomu bulundurmamaktadırlar.
Hücre gövdesinde endoplazmik retikulumların yoğun olarak bulunduğu kısımlar vardır ve buralar Nils cisimcikleri ya da Nils tanecikleri olarak adlandırılabilecektir. Ve yine nöronların hücre gövdesinde hücre iskeletinin bir elemanı olan nörofibril adını verdiğimiz yapılar bulunacaktır arkadaşlar. Hücre gövdesinde demin de belirttiğimiz gibi çekirdek yer almaktadır ve hücre gövdesinden çıkan çok sayıdaki kısa olan uzantı dendrittir. Dendrit, duyu organlarından ya da duyu hücrelerinden aldığı uyarıları hücre gövdesine getirme özelliğine sahiptir. Ve hücre gövdesine uyarılar geldikten sonra bu uyarılar yine hücre gövdesinden çıkan çok uzun bir uzantı olan akson adını verdiğimiz yapıya geçecektir. Arkadaşlar, aksonlar dendrite göre uzun olan yapılardır ve sayısı dendrit gibi fazla olmayacaktır. Bununla birlikte aksonların ucunda akson ucu olarak adlandırdığımız ve gerekli uyarıların nörotransmitter madde dediğimiz maddeler aracılığıyla tepki organlarına ya da diğer nöronlara iletilmesini sağlayan kimyasal maddelerin üretildiği akson ucu adını verdiğimiz yapılar barındırmaktadır. Bazı aksonlara baktığımızda şekilde de gördüğünüz gibi Schwann hücresi adını verdiğimiz bir nöroglia çeşidinin oluşturduğu miyelin kılıf vardır arkadaşlar. Yani miyelin kılıf bütün nöronlarda bulunmaz. Bazı nöronlarda vardır, bazı nöronlarda ise yoktur. Ve miyelin kılıfı oluşturan faktör Schwann hücresidir. Schwann hücrelerinin salgılarıyla miyelin kılıf meydana gelecektir. Peki miyelin kılıf ne işe yarar? Arkadaşlar, miyelin kılıf uyarının nöronda çok daha hızlı ilerlemesini sağlar. Bunu şöyle bir örnekle açıklamak istiyorum size. Bir uyarı eğer miyelinsiz bir nörondan geçecek olursa, örnek verecek olursam, uyarının saniyede geçişi yaklaşık olarak 10 metre hızlı olacaktır. Ama aynı uyarı eğer miyelinli bir nörondan geçecek olursa arkadaşlar, böyle bir durumda da saniyede 100 metre yol alacaktır. Yani miyelinin bulunması nöronda uyarının çok daha hızlı şekilde iletilmesine yardımcı olacaktır.
Miyelin kılıfların arasında da Ranvier boğum olarak adlandırdığımız kesinti bölgeleri, yani miyelin kılıfın var olmadığı bölgeler bulunmaktadır. Ve esasında arkadaşlar uyarılar bu bölgelerde meydana getirilmektedir. Ve bu bölgelerde Ranvier boğumda uyarının meydana getirilmesiyle birlikte bir sonraki bölgeye atlayarak uyarı iletilecektir diyoruz. Şimdi dilerseniz mesajınız var kutusuna bir göz atalım arkadaşlar. Biraz önce hatırlarsanız bazı nöronlarda miyelin kılıfın olduğunu, bazılarında ise bulunmadığını söylemiştik. Ve miyelin kılıfın bulunmasının uyarıların iletiminde hızlandırıcı bir faktör oluşturduğunu söylemiştik. Yine akson çapının artması da impuls yani uyarının iletim hızını arttıran bir faktördür arkadaşlar. Bununla birlikte düz kaslar ve iç organları uyaran nöronlarda miyelin kılıf bulunmayacaktır. Bunun en büyük nedeni bu bölgelerde çok hızlı tepki gösterme durumu söz konusu değildir. Mesela bir düz kasın ya da bir iç organın refleks yapma olayı ve uyarılara karşı çok hızlı tepki gösterme durumu söz konusu değildir ve miyelin kılıf bu bölgelerde bulunmayacaktır. Uyarının çok hızlı şekilde bu bölgelere iletilmesi gerekli değildir. Ama örneğin kol bacak gibi bölgelerdeki impuls iletiminin hızlı olması gereken yerlerde çizgili kaslara baktığımızda çizgili kaslarda arkadaşlar uyarılar miyelin kılıfla getirilecektir ve böylece çok kısa süre içerisinde bu organlarımızda tepkinin gerçekleştirilmesi sağlanabilecektir. Yani tepkinin çok kısa sürede meydana getirilmesi gereken organlara uyarıyı getiren nöronlar miyelin kılıf bulunduracaktır. Fakat tepkinin daha yavaş ve sistematik bir şekilde gerçekleşmesi gereken bölgelere uyarıyı getiren nöronlarda ise miyelin kılıf bulunmaz. Görevlerine göre nöronlar 3 çeşide ayrılmaktadır. Bunlardan bir tanesi duyu nöronu, yani getirici veya aferent nörondur. Bir diğeri ara nöron yani bağlantı nöronudur. Üçüncüsü ise motor nöron yani götürücü veya eferent nörondur. Arkadaşlar bu nöronlar bu söylediğimiz sıraya göre görev alacaklardır ve hem nöronların ismini unutmamak hem de aynı zamanda görev alma sırasını unutmamak için baş harflerinden DAM diye ezberleyecek olursanız bunların görev alma sırasını unutmazsınız. DAM ifadesinde D duyu nöronu ifade etmekte, A ara nöronu ifade etmekte, M de motor nöronu ifade etmektedir. Ve böylelikle de bu nöronların bu şekilde görev aldıklarını belirtmiş oluyoruz. Şimdi dilerseniz bu nöronların özellikleri nelerdir? Bunlardan bahsedelim.
Bir kere arkadaşlar unutmayacağımız nokta şu. Ara nöronu bir köprü olarak, bir bağlantı bölgesi olarak düşünelim. Yani ara nöron duyu nöronla motor nöronun bağlantısını sağlayan bir nöron çeşididir ve görevi değerlendirme yapmaktır. Bunu asla unutmayalım. Ara nöronun görevi değerlendirme yapmaktır. Duyu nöronun görevi ise adı üzerinde duyu organlarından ve bununla birlikte vücudumuzda iç organlardan gelen uyarıları almaktır ve bu uyarıları aldıktan sonra merkezi sinir sisteminde bulunan, yani beyin ve omurilikte bulunan ve uyarıları değerlendiren ara nörona taşımaktır. Ara nöron merkezi sinir sisteminde bulunur ve duyu nöronlarından gelen uyarıları alarak bunları değerlendirir ve değerlendirmeyi yaptıktan sonra meydana getirdiği cevabı motor nöronlara iletir. Motor nöronlar ise ara nöronlardan oluşan cevabı alır ve bunu tepki organı adını verdiğimiz efektör organlara iletir ve böylelikle görevini tamamlamış olur. Bu karemizde uyarının ilerleme yolunun şemasına bir kere daha bakalım arkadaşlar. Çünkü buradaki mekanizma ve ilerleme yolundaki sıra çok önemli. Uyarı ilk olarak duyu organı ya da vücudumuzdaki iç organlardaki reseptörler tarafından duyu nöronuna iletilecektir. Duyu nöronu bu uyarıyı ara nörona iletecektir. Biliyorsunuz ara nöron biraz önce de belirttiğim gibi bir bağlantı bölgesidir. Bir köprü görevini görmektedir ve aynı zamanda da gelen uyarıyı değerlendirecektir. Böylece değerlendirme ara nöronda yapıldıktan sonra cevap oluşturulacaktır ve oluşturulan cevap motor nöron aracılığıyla tepki organı yani efektöre iletilecektir. Bu bilgiyi bu şekilde sıraladıktan sonra şimdi dilerseniz mesajınız var kutusundaki bilgimize bir bakalım. Biraz önce dedik ki motor nöron uyarıyı, cevabı tepki organına yani efektöre iletecektir. Efektör iç salgı bezi ya da kas gibi bir yapı olabileceği gibi aynı zamanda efektör yerine motor nöronlar uyarıyı başka bir nörona da taşıyabilecektir ve böylelikle de gerekli olan uyarının iletilmesi sağlanmış olacaktır.
Şimdi dilerseniz uyarının ilerleme basamaklarını ve yolunu şekil üzerinde bir kere daha sizlerle birlikte tekrarlayalım arkadaşlar. İlk olarak verdiğimiz örnekte eline diken batan bir insanda parmak ucundaki deri, yani duyu organı olan reseptör organ uyarıyı alacaktır. Reseptör organ uyarıyı aldıktan sonra birinci basamakta bu uyarı ikinci basamaktaki duyu nöronuna iletilecektir. Duyu nöronu daha sonra uyarıyı üçüncü basamakta bulunan ve merkezi sinir sisteminde yer alan ara nörona iletecektir ve ara nöronda uyarı değerlendirilecektir ve değerlendirilme yapıldıktan sonra cevap oluşturulacaktır. Daha sonraki basamakta, yani dördüncü basamakta bu meydana gelen cevap motor nörona geçecektir ve motor nöron bu cevabı efektör organ olan çizgili kas, endokrin sistem gibi yapılara iletebilecektir. Arkadaşlar, verdiğimiz örnekte hangi parmağa diken battıysa o parmağın bulunduğu koldaki çizgili kaslar uyarılacaktır ve böylece elin çekilmesiyle birlikte kişinin acı hissine bağlı olarak elini dikenden çekmesi sağlanmış olacaktır. Bu normal bir insanda, sağlıklı bir insanda gerçekleşen mekanizmadır arkadaşlar. Fakat maalesef bazı durumlardan ötürü duyu nöronu, ara nöron ya da motor nöron kişide zarar görebilecektir. Şimdi dilerseniz kişide bu nöronların zarar görmesine bağlı olarak ortaya çıkabilecek olan durumlar nelerdir? Bunlara göz atalım. Örneğin bir insanda duyu nöronun zarar gördüğünü düşünelim. Yani 2 numaralı basamaktaki yapının zarar gördüğünü düşünelim. 2 numaralı basamak, hatırlayacak olursak, reseptör organdan gelen uyarıyı ara nörona iletiyordu. İşte bu nedenle 2 numaralı yapı, yani duyu nöronu zarar görecek olursa böyle bir durumda arkadaşlar duyu organının uyarısı merkezi sinir sistemine iletilemeyecektir. Ve bu yüzden dolayı da kişi dikene dokunduğunda acıyı hissetmeyecektir ama elini oynatabilecektir. Mesela buna verebileceğimiz bir başka örnek lokal anestezidir. Lokal anestezi durumunda da sevgili arkadaşlar, mesela bir kişinin parmağında bir kesilme durumu olduğu zaman ve lokal anesteziyle bu bölge dikilecek olursa böyle bir durumda kişi acıyı hissetmeyecektir fakat elini oynatabilecektir diyoruz.
İkinci bir durumdan söz etmek istiyorum. İkinci durumda bu sefer kişinin ara nöronunda bir durum ortaya çıksın ve zarar görsün. Böyle bir durumda eğer ara nöronda bir zarar söz konusu olacak olursa böyle bir durumda uyarı ara nöronda değerlendirilmeyecektir ve cevap oluşturulmayacaktır. Ve cevap oluşturulmadığı için kişi acıyı hissetmeyecektir ve tabii ki tepki meydana gelmeyecektir diyoruz. Felç durumu da buna verilebilecek olan bir başka örnektir. Sıra geliyor üçüncü durum olan motor nöronun zarar görmesine. Arkadaşlar, bir canlıda eğer motor nöron zarar görecek olursa böyle bir durumda uyarı duyu organından alınabilecektir ve duyu nöronu ile ara nörona getirilebilecektir ve ara nöronda değerlendirilme yapılıp emir oluşturulabilecektir. Fakat değerlendirilme yapılmasına ve acı hissedilmesine karşın kişi tepki veremeyecektir. Çünkü cevap efektör organa iletilmeyecektir. Buna da verebileceğimiz örneklerden bir başkası da sevgili arkadaşlar botoks uygulamasıdır. Botoks uygulamasında da kişide özellikle yüz bölgesine yapıldıysa yüz mimiklerinde azalma görülebilecektir. Kaslara uyarı iletilemediğinden dolayı. Ve arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik sizlerle. Bugünkü dersimizde sinir dokuyu oluşturan hücreleri tanıdık. Nöronun yapısından bahsettik. Nöron çeşitlerinden söz ettik ve bu çeşitlerin görevlerinden, aksaklıklarında ne gibi durumlar ortaya çıkabilir bunlardan söz ettik. Ve bugünkü konumuzu bu şekilde tamamladıktan sonra artık önümüzdeki konu anlatım videomuzda şu anda ekranda gördüğünüz yine aynı konunun ikinci bölümüyle devam edeceğiz. İkinci bölümde impuls oluşumu ve iletimi mekanizmasını tanıyacağız. Oldukça önemli bir konu. Önümüzdeki konu anlatım videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, biyolojiyle kalın.